Hocam şimdi son üç dakikamız ama e, izleyicilerimizden birisi bence bunu kaç programdır soracaktım. E, yani şimdi yine önüme geldi, sormak istiyorum. Özellikle gebelikte ve emzirirken, çünkü hamilelikte çok maalesef dişler hatta <laughs> olabiliyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla e, tedavi edilebilir mi e, ve nasıl tedavi edilebilir? Bunu sormak istiyorum. Çünkü çok izleyicim soruyor bunu.
Evet.
Şimdi sırası gelmişken sorayım.
Çok güzel. Şimdi gebelik insanların, bayanların en eşsiz anlarından bir tanesi. Ancak bir şey bahset, bir cümle kurdunuz. Her gebelikte ben bir dişimi kaybettim diyen hasta grubu o kadar fazla ki.
Ay çok vallahi mesajlardan bir sürü yazmışlar yani.
Evet. Bakın şimdi aslında her gebelikte bir tane diş kaybetmemeli e, anne.
Evet.
Sağlıklı anne, sağlıklı bebek olarak düşünün. Peki bu diş kaybını neyden yaşıyor?
Evet, neden?
Neden yaşıyor? Yani şimdi şöyle bir şey var. Bir, hormonal değişiklikler gebelikte en üst seviyeye geliyor. Nedir? Östrojen ve progesteron hormonlarının en top seviyeye geldiğini düşünün. Bu tür durumlarda ağız asiditesi artıyor.
Hmm.
Asidite demek diş çürüğü demek, diş eti hastalığı demek, diş plağı demek, diş taşı demek. Çok net. Ağız asiditesi artık arttığı zaman diş eti hastalıklarının artışı olarak değerlendirebilirsiniz. İkinci konu, sabah kalktığında gebe bayan bazı durumlarda zorlandığı zaman e, ağzına kusma e, veya da e, istifra etme durumu artıyor.
Tabii tabii çok durumu çok evet.
Bu ne demek biliyor musunuz? Mide asidinin ağza gelmesi demek.
Tabii.
Bu da bir asit artışı. Bu da bir diş eti hastalığı sebebi. Bu da bir e, diş çürüğü sebebi aslına bakarsanız. Üçüncü bir konu, çocuk, bebek gebelik sırasında anneden yüzde beş oranında kemik çeker.
Ay.
Kalsiyum ve kalsiyum ihtiyacını ondan karşılar.
Emiyor resmen yani.
Evet, emiyor. Ha, işte gebe hanımefendi de o e, gebelik süresince B, D vitaminini ve kalsiyum ihtiyacından zengin besinlerle beslenmesini öneriyoruz. Bakın, sağlıklı bir anne, sağlıklı bir bebek demek aslında. Bu nedenle o, o aşamalarda ilk üç ayda, gebeliğin ilk üç ayında e, organ e, gelişimi tamamlanıyor. Diş tedavisi için de aslında acil durumlarda e, diş tedavisini yaptırabilir hastalar.
Hı hı.
Radyograf eğer alınacaksa diş tedavisi öncesinde aslında tüm e, zamanlar güvenli diye değerlendirebilirsiniz. Ancak ilk üç aydan sonra yapılırsa veya da son bir buçuk aydan önce, yani on yedi ila yirmi sekizinci haftalar arası diş tedavisini yaptırmak en güvenli zamanlar olarak bilinir.
Hı hı.
Röntgen çektirecekse kurşun boyunluk ve kurşun önlükle karın ve tiroid bölgesinin korunmasını öneriyoruz. Lokal anestezik eğer yaptıracaksa diş tedavisini, lokal anesteziklerde ise şöyle ki bazı solüsyonlar çok güvenli solüsyonlar içerisinde bilinir ve plazentayı aşıp e, şey bebeğe ulaşamadığı bilinir açıkçası. Onun dışında diş çekimleridir, kanamalı işlemlerdir. Eğer ki çok gerekiyorsa yapılabilir. Doktor konsültasyonu, şey, jinekoloğun konsültasyonu bizim için erken doğum ve e, düşük riski anlamında da e, bu anlamda faydalı olabilir. Onlardan da isteyebiliriz. Dental radyografi çekilmesinin dışında antibiyotiklerin ve ağrı kesicilerin kullanılması anlamında bazı antibiyotikler ve bazı ağrı kesicilerin güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber gebelikte bilinçli davranılmasını istiyoruz ve büyük cerrahi operasyonlar gerekiyorsa gebeliğin sonrasına atılmasını planlayabilir hastalar. Bir de ağız gargarası var ki operasyonlardan sonra veya diş tedavisi sonrasında veya hastalar kendileri de kullanıyorlar.
Hı hı.
Ağız gargaları içerisinde e, eser miktarda alkol oranı var. Bu alkol oranının yutulmaması, şey yutulmaması, e, tükürülmesini özellikle tavsiye ediyoruz. Bir emzirmeden de bahsetmişsiniz. Onu da söyleyelim, kısaca bahsedelim.
Evet hocam, bitirelim çünkü süremiz doluyor.
Tamamdır. Diş eti hastalıklı anne demek çocuğun da hastalanması demek aslında. Ağız içerisindeki diş eti hastalığı, yani hormon seviyesinin yüksekliğine bağlı progesteron ve östrojen hormon seviyesinin yüksekliği demek annenin diş etlerinde de hastalanma meydan. Diş eti hastalığı ne demek? Bakteri demek.
Hı hı.
Bu bakteriyi emzirdiği zaman anne e, çocuğuna geçme olasılığı yüksek. Anne sütünün içerisinde zaten bakterilerle savaşan bir mekanizma var. Aslında çocuğu, bebeğin e, anne sütünden dolayı bir direnci var. O nedenle anne sütünü biz çok önemsiyoruz. Bir de anne sütü tükürük akışını artırıyor. Bu demek oluyor ki ağızda savaşı, bakterilerle savaşı artırıyor. Radyograf alınmasını güvenli sayıyoruz. Lokal anestezi altında belirli işlemlerin yapılmasını uygun görüyoruz. Aynı zamanda bebek sütünün diş tedavisinin öncesinde sağılabilir ve sekiz saat sonra lokal anestezi alıyorsa eğer e, bebek sütünü e, bu bir şişede evet ulaştırmasını da hastalarımıza tavsiye ediyoruz.
Bu şekilde korur ve emzirebilir. Çok teşekkür ediyorum hocam bu detaylı bilgiler için. Onun için hiç hiçbir anne adayı da neticede ya da anne olanlar da ertelemesinler.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere diğer yayınlarda. Sağ olun.
İyi günler diliyorum.